Oyunların bizden istediği paraya değip değmediğini göz attığımız Paramın Hakkı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Epic Games yaz indirimleri bitmeden sizler için 3 tane oyunu daha Paramın Hakkı'nda ağırlıyoruz. Hazırsanız başlayalım. İlk oyunumuz Assassin's Creed Valhalla. Assassin's Creed Valhalla şu an %75 indirimle Epic Games üzerinde 375 lira. Peki bizleri Viking dönemine götüren, İskandinav mitolojisiyle de harmanlanmış olan bu oyun paramızın hakkını veriyor mu? Gelin hep beraber bakalım. Assassin's Creed'in ana hikayesini tamamlamak ortalama 60 saat sürüyor. Ana hikayeyle yan görevleri birlikte bitirmek isterseniz ortalama 100 saatlik bir oyun süresi var. Peki oyundaki her şeyi görmek isterseniz ortalama ne kadar süre harcamanız lazım? Bu sürede 150 saat. Yani Assassin's Creed Valhalla'yı aldıktan sonra sadece ana hikayeyi bitirirseniz ortalama saat başına 6 lira 25 kuruş ödemiş olacaksınız. Peki oyundaki her şeyi görmek isterseniz bu tutar ortalama 2,5 liraya düşecek. Peki tekrar oynanabilirlik ne seviyede? Açıkçası Assassin's Creed serilerinin genelinde tekrar oynanabilirlik oldukça düşük. Ayrıca oyunun genel yapısına bakarsak sürekli aynı şeyleri yaptığınız bir sistem üzerinden dönüyor. Yani oyundaki her şeyi görmeyi bir kenara bırakın, oyunun ana hikayesi bitmeden sıkılmanız oldukça olası. Genel olarak baktığımızda fiyat performans olarak iyi olsa da tekrar oynanabilirliğinin olmaması ve sürekli aynı şeyleri yapıyor olmamız Assassin's Creed Valhalla'nın biraz puanını düşürüyor. Serideki birçok oyuna göre daha iyi olmasından dolayı PH dengesine 3 yıldız veriyorum. Ancak sürekli kendini tekrar eden oyunlardan hoşlanmıyorsanız Assassin's Creed Valhalla pek size göre olmayabilir. Bunu da göz önünde bulundurun. İkinci oyunumuz 2018 yılında PlayStation için çıkış yapan ve daha sonrasında bilgisayara gelen God of War. Yunan mitolojisinden sonra Kratos'u İskandinav mitolojisine götüren bu oyun şu an için Epic Games üzerinde %60 indirimle 360 lira. Peki God of War bu fiyatı hak ediyor mu?
Oh, those are the new ones?
God of War'un epik dünyasında Kratos'un macerası ortalama 20 saat sürüyor. Eğer ki yan görevleri de yapmak isterseniz bu süre ortalama 33 saat. Hayır abi, ben God of War hayranıyım, her şeyi yapacağım, her şeyi göreceğim diyorsanız ulaşacağınız süre ortalama 50 saat. Oyunu aldınız, sadece ana hikayeyi bitirdiniz. Maliyetiniz ne? Saat başına 18 lira ödemiş olacaksınız. Peki oyunun suyunu çıkartırsanız, yani her şeyi göreceğim derseniz bu fiyat ortalama 7 lira 20 kuruşa düşüyor. Peki God of War'un tekrar oynanabilirliği ne seviyede? Açıkçası oyunun kendi içinde bir tekrar oynanabilirliği yok. Yani New Game Plus üzerinden tekrardan oyunu oynayabilirsiniz. Ancak bunun için gerçekten oyunu sevmeniz lazım. Peki bunları göz önüne aldığımızda God of War parasının hakkını veriyor diyebilir miyiz? Arkadaşlar tabii ki diyebiliriz. Bu oyun God of War. Yaşatacağı deneyim diğer her şeyden üstün. Her ne kadar maliyeti yüksek olsa da gerek hikaye anlatımı, gerek yapısı, gerek boss savaşlarıyla bu oyun bir şaheser. Paramızın hakkını sonuna kadar alabiliyoruz. Oyunun PH dengesine 4 yıldız veriyorum. Ve gelelim 3. oyunumuza. Hogwarts Legacy.
Harry Potter dünyasının günümüzden çok daha öncesini anlatan Hogwarts Legacy genel olarak başarılı bir oyun. Eğer ki oyundaki bazı mantık hatalarını göz ardı edebilirseniz oldukça keyif almanız da olası. Eğer ki Harry Potter hayranıysanız veya o dünyayı seviyorsanız Hogwarts Legacy şu an %75 indirimle Epic Games üzerinde 525 lira. Paramızın hakkını verip vermediğine geçmeden önce Hogwarts Legacy'nin normal fiyatının 2099 lira olduğunu ve bu fiyatın gerçekten orijinal olarak çok yüksek olduğunu belirtmek istiyorum. Yani bu oyun indirim olmadan gerçekten paramızın hakkını vermez. Şimdi gelin hep beraber indirimli fiyatına bir göz atalım. Hogwarts Legacy'nin ana hikayesi ortalama 27 saat sürüyor. Hem ana hikayeyi hem de yan hikayeleri bitireceğim derseniz ortalama 45 saatlik bir oynanış sizleri bekliyor. Peki oyunun her şeyini bitirmeye çalışırsanız bu süre ortalama 70 saat. Yani Hogwarts Legacy'yi alıp sadece ana hikayeyi bitirirseniz ortalama 19 lira 44 kuruş maliyetiniz olacak. Eğer Hogwarts Legacy'nin bütün dünyasını ince ince gezmek, her şeyi görmek istiyorsanız maliyetiniz ortalama saat başı 7,5 lira olacak. Peki oyunun yeniden oynanabilirliği ne durumda? Açıkçası Hogwarts Legacy yeniden oynanabilirlik açısından pek bir şey vermiyor. Eğer iyi bir Harry Potter hayranıysanız oyunu tekrar oynamanız olası, ancak oyunun kendi dünyası size bu imkanı sunmuyor. Oyunun genel yapısı, bu saat başına maliyet hesabı ve tekrar oynanabilirlik göz önüne alındığında Hogwarts Legacy çok da paramızın hakkını veriyor diyemiyoruz. İyi bir Harry Potter hayranıysanız tabii ki oyunu alıp oynayabilirsiniz. Ancak genel olarak PH dengesine 2 yıldız veriyorum. Hogwarts Legacy'yi gerçekten oynamak istiyorsanız daha büyük bir indirime girmesini bekleyin. Videodaki yorumlarıma katılıyor musunuz? İlerleyen bölümlerde hangi oyunları görmek istersiniz? Bunları yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere.
Get laced because they're gonna taste my.